Selamlar Mackolik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Ole Gunnar Solskjaer döneminde Beşiktaş'ta nelerin değiştiğini veya değişemediğini, Ole Gunnar Solskjaer'in son maçtan sonra bu takıma ilaç yetmez, ameliyat lazım söylemini konuşacağız ve birçok detayı açacağız. İlk başta öncelikle tabii ki de Ole Gunnar Solskjaer hocanın Beşiktaş dönemine bir genel bakış atalım, bir özet geçelim. 3 ay önce göreve başladı Ole Hoca ve bu 3 aylık süreçte 15 maça çıktı. 8 galibiyet, 2 beraberlik ve 5 mağlubiyet aldı. Puan ortalamasına baktığımız zaman 1.73 gibi bir puan ortalaması var hocanın. Aslında Ole Hoca'nın Beşiktaş kariyeri oldukça iyi başlamıştı. Avrupa Ligi'nde bir Bilbao zaferi vardı. Sansasyonel bir skorla 4-1 mağlup etti Bilbao'yu. Ardından ligde Antalyaspor'a ve Avrupa Ligi'nde Twente kazalarından sonra üst üste 6 galibiyet almıştı Ole Hoca hem kupada hem ligde. Ancak son sürece baktığımız zaman son 6 maçta sadece bir galibiyet var. O da Galatasaray derbisi. Yani baktığımız zaman şöyle yine iyi başlayan ancak sonrasında yine çöküşe geçen bir Beşiktaş antrenörü ya da Beşiktaş takımı görüyoruz. Özetle bu dönemde Solskjaer Hoca ile beraber Beşiktaş Avrupa Ligi'nden ve Türkiye Kupası'na elendi. Süper Lig'de de Avrupa Kupaları için iddiasını sürdürmeye çalışan bir takım halinde. Şimdi bana soracak olursanız Solskjaer Hoca başarılı mı diye, hayır derim. Başarısız mı diye sorarsanız ona da hayır derim. Şundan dolayı, çünkü bu kadroyla bir hocanın başarılı olma ihtimalini ben düşünmüyorum. Bence böyle bir ihtimal yok ki bu şu an düşündüğüm bir şey değil. Aynı şekilde Giovanni Van Bronckhorst sezon başında göreve başladığı zaman kadro bu şekilde kalacaksa yine bu kadroyla bir hocanın başarılı olma şansı yok demiştim. Yine 3 ay önce Mackolik ekranlarında Solskjaer Hoca ile ilgili ilk geldiğinde analiz departmanı çektiğimiz zaman da yine aynı şeyi söylemiştim. Kadro böyle olduktan sonra herhangi bir hocanın başarılı olma ihtimali yok diye. Ben yine aynı şekilde düşünüyorum. Yani ne başarılı ne başarısız diyemiyorum. Çünkü Beşiktaş kadrosu herhangi bir hocaya başarılı olma şansı vermiyor. Beşiktaş kadrosu ne yazık ki her açıdan çürümüş ve miladını doldurmuş durumda. Bu sadece alınan sonuçlardan ötürü değil, senelerce yaşanmayan kadro revizyonu ya da senelerce yaşanan bu kadar istikrarsızlıklar, yönetim kaosları vesaire hepsi birleşince ortaya bu sonuçlar çıkıyor ve yavaş yavaş hepsini en azından taktiksel pencereden açmaya çalışacağız. Tam olarak da buradan şu noktaya geliyoruz. Ole Hoca'nın son, yani Başakşehir maçından sonra söylediği bu takıma ilaç yetmez, ameliyat gerekiyor söylemine şimdi gelmemiz gerekiyor. Ole Hoca bu açıklamada çok açık bir şekilde, çok net bir şekilde mevcut kadroyu eleştirmiş. Hatta bu takıma birkaç tane takviye yetmez, sil baştan yapmamız gerekiyor demiş durumda. Bunu şu açıdan değerli buluyorum. Normalde ülkemize gelmiş özellikle Solskjaer Hoca gibi böyle tırnak içinde naif insanlar, naif hocalar hep böyle yine tırnak içinde söylüyorum romantik açıklamalar yapardı. Aslında Ole Hoca da bunu yapıyordu. Mesela kazanırken Roma bir günde inşa edilmedi demişti. Yavaş yavaş böyle her şeyi kuracağız, oturtacağız. Beşiktaş'ı hak ettiği güzel günlere kavuşturacağız diyordu. Ama işler tam olarak sertleşti. Yani tam olarak çok terse döndüğü, çok olumsuza döndüğü noktada çok sert bir söylemde bulundu. Eğer örneğin Başakşehir maçından sonra da yine şu şekilde bir şey deseydi, hani evet gelişiyoruz yavaş yavaş, takımımız bugün iyiydi, galibiyet gelemedik ama yine iyiyiz, gelişiyoruz vesaire deseydi daha büyük tepki toplardı. Ama iletişim yönünün kuvvetli olduğunu zaten burada da konuşmuştuk. Bu açıklamada da bence gösteriyor. Sert bir şekilde Söylemesi bence çok doğruydu. Bu çeşitlisi de hem takım için hem de taraftar için bu iyi olmayabilirdi. Dolayısıyla sonuna kadar haklı olduğunu düşünüyorum bu söyleminde. Peki kendi hatası yok mu hocanın? Yani az önceden beri şunu söylüyoruz sürekli videonun başından beri. İşte bu kadroyla başarılı olmak çok zor, imkansız vesaire diyoruz. Hocanın kendi hatası yok mu? Elbette var. Mesela Oxlade-Chamberlain ısrarı bence çok büyük bir hata. Yani kazanırken de bence hataydı. Kaybederken de hata. Anlayabilsem de bence hata ki bunun gibi birçok hatası var. Ama bu hatalar olmasaydı, yani Solskjaer Hoca imkansızı başarıp %100 her şeyi doğru yapsaydı bile ben inanılmaz bir şekilde Beşiktaş'ın farklı sonuçlar elde edeceğini düşünmüyorum. Yani son 6 maçta bir galibiyet varsa bu 2 galibiyet olurdu, 3 galibiyet olurdu. Yani 6'da 6 yine olmazdı. Yani 12'de 12 olmazdı o süreç. Yine hocanın hataları olsa da bunlar minimal hatalar düzeyinde kalıyor. En azından kadro bu halde olduktan sonra, yani bu kadroyla tekrar söylemem gerekiyor ki bir hocanın başarılı olma ihtimali yok. Yani bu tek taraflı bir oyun ne yazık ki. Önemli olan sezon sonuna kadar gemiyi güvenli limana, karaya yanaştırabilmek, hatta belki de baştan gemi inşa etmek. Şimdi bunu söylemekten çok sıkıldım. 3 sezondur aynı şeyleri söylüyoruz Beşiktaş için. Aynı şeyleri analiz ediyoruz. Her böyle Şubat ayında, Mart ayında, Nisan ayında, hatta Ocak ayında, belki bazen Kasım ayında sürekli şunu söylüyoruz. Sezon sonuna kadar gemiyi güvenli limana yanaştıralım vesaire vesaire. Ama 3 sezondur bu yapılamıyor ya da yapılsa bile o yaz kadro revizyonu tamamlanmıyor bir şekilde. Yani Ole Hoca'nın tabiriyle o ameliyat bir şekilde yapılmıyor ve her sezon aynı kısır döngüyü yaşıyor Beşiktaş taraftarı. Bunun bu sezon tamamen değişmesi gerekiyor. En azından başkanın da söylemi bu yönde. Peki bu kadar ben kadro kadro dedim. Bunu da biraz detaylı açalım. Ne kadar, yani ne var bu kadroda bu kadar kadroyu suçlu buluyorum ya da insanlar bu kadar suçlu buluyor. Bunun maddeler halini anlatmaya çalışacağım sizlere. Birincisi, bu kadro psikolojik açıdan inanılmaz zayıf bir kadro. Bu ne demek? Kadroda hala uzun süredir var olan oyuncular var. Bazı oyuncular var yani hatta birçok oyuncu var. Bu oyuncular birkaç tane farklı başkan gördü, sürekli seçim gördü, maaşının ödenmemesi gibi birkaç tane büyük skandal gördü ve arka arkaya bunları gördü. Belki 10 tane hoca görenler var vesaire vesaire. Bütün bunları topladığımız zaman kadro mental ve psikolojik açıdan çok zayıf kalıyor. Dolayısıyla büyük takım refleksi gösterilmiyor bir şekilde. İkincisi, bu kadro psikolojik olduğu gibi fiziksel olarak da çok zayıf bir kadro. Bunun da iki tane sebebi var aslında. İlki, Beşiktaş uzun zamandır, belki 4-5 senedir bir antrenör tarafından bir sene boyunca yönetilmediği için, sürekli antrenör yani teknik adam değiştirdiği için Beşiktaş düzenli bir şekilde bir metot üzerine antrenman yapamıyor. Yani atıyorum Giovanni Van Bronckhorst bir sezon boyunca takıma antrenman yaptırsa takım en azından o antrenmanın ve metodu uygulayabilir ve hocaya göre, hoca da iyi çalıştırdıktan sonra bu Giovanni de olabilir, Solskjaer de olabilir, Sergen Yalçın da olabilir, Valerien Ismael de olabilir, fark etmez. Aynı şekilde fiziksel kaliteleri yani fizik seviyeleri üst düzeye çıkabilir oyuncuların. Ama sürekli hoca değişiyor. Sezonda 3-4 tane hoca değişiyor. Hoca değişmesi demek antrenörlerin değişmesi demek. Antrenörler değiştikten sonra metotlar değişiyor vesaire. Ondan sonrasında bireysel olarak oyuncular çok geriye gidiyor ve inanılmaz fazla sakatlık yaşanıyor. Bir diğer sebebi de, yani bu konunun iki sebebi var demiştim. Birincisi bu. İkincisi de mevcut oyuncu profilleri. Yani ya Beşiktaş'ta şöyle çok fazla oyuncu var ya böyle yaşı çok yüksek Immobile gibi fiziksel olarak Artık geriye gitmeye başlamış ya da João Mario gibi istediği kadar iyi oynasın, fiziksel olarak çok geride olan birçok oyuncu var. Yani João Mario en prime döneminde bile zaten fiziksel olarak eksik bir oyuncuydu. Beşiktaş'ta birden fazla böyle oyuncu olduğu zaman, hatta kadronun çoğu bu tarz oyunculardan kurulu olduğu için fiziksel olarak da inanılmaz zafiyet yaşıyor Beşiktaş. Bununla beraber 3. madde yani kadro mühendisliğine geliyoruz. Bu kadro mühendisliği konusu inanılmaz geniş bir konu. Belki saatlerce bunun üzerine konuşabiliriz. Özellikle Beşiktaş özelinde bile yani saatlerce konuşulabilir. Ki bunu önümüzdeki süreçte yine Mackolik ekranlarında konuşacağız. Bunları kaçırmamak için şimdiden kanalımıza abone olabilirsiniz eğer değilseniz. Beşiktaş ne yazık ki her açıdan inanılmaz kötü, inanılmaz saçma bir kadro kurmuş durumda. Çünkü futbolda 10 tane futbol doğrusu ya da 10 tane futbol gerçeği varsa Beşiktaş'ta bunların 7-8 tanesi eksik durumda. Yani bu ne demek? Örneğin Beşiktaş takımı pres yapamıyor. Ön alan pres yapamıyor. Çünkü hem çok yaşlı hem de oyuncu profilleri buna müsaade etmiyor. Solskjaer Hoca 6'da 6 yaptığı zaman Opta ile beraber Mackolik verilerine baktığım zaman şöyle bir veri görmüştüm. Solskjaer Hoca geldiğinden beri her ne kadar 6'da 6 galibiyet alsa da pres verilerinde inanılmaz bir düşüş vardı. Yani PPDI dediğimiz bizim o pres verisi Beşiktaş'ın inanılmaz yükselmişti. Bu da bir büyük takım için olumsuz bir durum demektir. Çünkü pres yapmıyor demektir. O tweet'i attıktan sonra, o analizi yaptıktan sonra Beşiktaş'ta Selçuk İnan ve Çağdaş Atan yani Antep ve Başakşehir hocaları ikisi de Beşiktaş'ın ön alan presi yapamadığı ile ilgili söylemlerde bulundu ve bunun üzerine maç kurduğunu, maç planı kurduğunu söylemişti. Yani bir tane eksiklik bile Beşiktaş'a direkt 6 puan yani 2 maça mal olmuş durumda. Bir başka örnek de ya birçok örnek verebilirim ama birkaç tanesini sayacağım sadece. Örneğin takım sete oturamıyor. Toplu oyunda yok denecek kadar az. Bir takım, bir rakip Beşiktaş'a %60 oranında top verdiği zaman Beşiktaş gözüne far tutulmuş tavşan gibi kalıyor. Toplu oynayamıyor çünkü öyle bir kalitesi yok Beşiktaş'ın. Öyle bir oyuncu grubu yok daha doğrusu. Ya da örneğin hücumda bir yetenek eksikliği var Beşiktaş'ta aynı şekilde. Tempo dinamizm yok kadroda. İşte yaşlı oyuncular vesaire bunları birleştirdiğimiz zaman işte kadro inanılmaz kötü kurulmuş bir kadro oluyor. Bunun yanı sıra birçok mevki de direkt bir şekilde bireysel olarak eksik ve tartışmalı durumda. Özetle sevgili dostlar, bu kadronun maalesef başarılı olma ihtimali yok. Herhangi bir hocayla yok. Son olarak şuna gelebiliriz. Nasıl ameliyat edilecek? Yani Solskjaer Hoca ameliyat etmeliyiz dedi. Peki bu nasıl olacak? Normal şartlarda bir transfer döneminde 10 tane 20 tane oyuncu operasyonu yapılmasına, yani toplam işte 20 tane oyuncu gidecek, 10 tanesi gelecek vesaire gibi büyük operasyonlara karşıyım. Bunlar bana göre saçmalık. Ama Beşiktaş normal şartlarda değil ve mecburen bence bunu yapmak durumunda Beşiktaş takımı. Ve unutmamak gerekir ki bir sepette çürük meyveler varken onların yanına yine taze güzel meyveler koyduğumuz zaman onlar da çürüyor. Beşiktaş 3-4 sezondur bunu sürekli tecrübe ediyor ve ne yazık ki ders alınmıyor. Artık bunun değişmesi gerekiyor. Bu neşlerin çok sert bir şekilde vurulması gerekiyor. O sebeple bu yaz Beşiktaş kadrosunun çok büyük oranda değişmesini sağlaması gerekiyor Beşiktaş yönetimi. Elbette bir yaz döneminde %100 oranında kadroyu değiştiremezsiniz. Örneğin 25 kişilik bir kadro planlıyorsanız 25 tanesini direkt işte gönderip 25 tanesini getiremezsiniz bir yaz transfer döneminde. Ama en azından temelleri atmanız gerekmektedir. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi bu kadar çürümüş meyvelerin arasına birkaç tane güzel meyve koyduğunuz zaman onlar da çok çabuk bir şekilde çürüyor. Belki Arroyo bunlardan biri olabilir ya da Rafa Silva belki bunlardan biri olacak. Belli olmaz ya da Emirhan belki onlardan biri olacak. O yüzden bu neşlerin çok sert bir şekilde vurulması gerekiyor. Baktığımız zaman kağıt üstünde Beşiktaş'ın transfere ihtiyacı olmayan bir mevkisi bile yok neredeyse. Belki kaleciyi sayabilirsiniz. O da soru işareti. Yani Mert Günok son haftalarda çok fazla formsuzluğuyla eleştiriliyor. Yani o neşterin vurulması gerekiyor. O kadro revizyonunun tamamlanması gerekiyor. Maalesef Beşiktaş normal şartlarda olmadığı için işte bu yaz 5 kişi alalım, diğer yaz 6 kişi alırız, ondan sonra tamamlarız gibi bir durum yok. O yüzden o neşter vurulması gerekiyor. Son olarak Ole Hoca hakkında da, Solskjaer hakkında da birkaç bir şey eklemek isterim. Video boyunca genelde ameliyat konusunu ve kadro üzerinden yürüdük. Çünkü burada önemli olan, yani Beşiktaş'ın başarısında hocaya gelene kadar asıl problemin kadro olduğunu düşünüyorum. Solskjaer üzerinde şunu söyleyebilirim. İlk geldiğinden beri düşüncem sabit Solskjaer hakkında. Feda sezonu atıfta bulunarak hep şunu söylemeye çalışıyorum. Solskjaer Hoca belki feda sezonundaki Bilic vesaire olabilir. Takıma kimlik kazandırır, takım temellerini oturtur, kadro temelini oturtur vesaire. Ama ondan sonrasında bir Şenol Güneş'e ihtiyaç duyabilir Beşiktaş. Yani Şenol Güneş'in kendisinden ziyade o dönemki Şenol Güneş'e söylüyorum bunun için. Bu Roger Schmidt olabilir, Sergen Yalçın olabilir, farklı bir yerli ya da yabancı antrenör olabilir. Ama Solskjaer'in bence Beşiktaş'taki şu anki görevi bu. Feda sezonundaki Bilic ya da Samet Aybaba olabilir. Yani bir kimlik oturtma, kadro temellerini oturtma vesaire gibi bir görevi var bence. Özetle elbette Solskjaer'in hataları var. Burada bir şey demiyorum. Ancak hocaya gelene kadar Beşiktaş'taki asıl sıkıntı hoca, yönetim vesaire bir şey değil. Maalesef kadro, bu kadro değişmeden farklı şeyler konuşamayız. Bu kadronun da çok büyük oranda değişmesi gerekiyor. Ole Hoca'nın tabiriyle ameliyat edilmesi gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.